Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün sizlerle beraber yeni bir FTB Continuum'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet. Kaldığımız yerden dediğim gibi devam ediyoruz. Şimdi bu bölüm neler yapacağız? Öncelikle bu bölüm ben drill yapmayı düşünüyorum. Yani bundan. Normalde şunu yapacaktım. Bu çünkü önemli bir alet. Ama bunun için bana kaktüs gerekiyor ve ben şu ana kadar gezdiğim hiçbir yerde çöl biyomuna rastlamadım. Onun için haritayı biraz daha gezeceğim. Ve çöl biyomunu bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Amacım o. Şu andaki amacım o. Bunu tabii video dışında yapacağım. Video içinde yapmayacağım. Çünkü çölü zaten herkes gördü, biliyor. Onun için gerek yok bunu video içinde yapmaya. İşte çöl biyomundan kaktüs toplayıp hatta belki burada bile kaktüs farmı yapabilirim. Çünkü bu arkadaşlar, yani bu arkadaşı yapmamız gereken şeyden çok gerekiyor. Şundan yani. Emerald. Yok bir dakika, şöyle yapacağız. Heh. Şu arkadaştan bize çok lazım oluyor üretimlerde. Bunun için de kaktüs lazım. İşte bunu arıyorsunuz. Beyazla birleştiriyorsunuz. Kaktüs açık arıyor. Bize açık arabilmesi için bunun şeyi lazım öncelikle. Onun için bu arkadaş üretimlerde çok kullanılıyor arkadaşlar. Mesela bakın bunu yapmamız gerekecek. Bunu yaparken bu kullanılacak. Yani. Onun için ben diyorum ki drill yaparım. Drill yapmak bir tık daha kolay. Hem bu makinenin nasıl yapıldığını da nasıl kullanıldığını da öğrenmiş olursunuz. Drill sayesinde. Şimdi öncelikle bir drill core lazım bize. Bunun için Enora kristal abo bu ne böyle? 9 blokluk şey istiyor lan benden. 2 oldu. 3, 4. Tamam. 9 blok diyorum. 4 blokluk. Şunu bir bloğa dönüştürüp öyle yapayım ben. Okey. Hop.
Evet. Sonra birazcık bize 16 tane herhalde, yanlış yapmadıysam 4 tane istiyordu. 16 tane şey yap abi sen bize. <clears throat> Bunların şeyi doğru mu? Bakın bunlar doğmuş güzel. Tamam. Madene indiğim zaman ki iniyorum, biraz daha fazla elmas buldum bir önceki bölüme göre. Bir 4 tane daha fazla buldum. Yani fazla fazla değil. Onları şey yapıyorum arkadaşlar, merak etmeyin. Şöyle bir hızlandırırım abi bunları. Heh, tamam. Şimdi bir kuarslar nerede? Burada 4 tane lazım bana. Tamam. Bu drill arkadaş çok işime yarayacak. İnanın çok işime yarayacak. Ki bunu yapmak benim TV mi? Evet. Maalesef bunu yapamıyoruz. Bunu şu an yapamıyoruz. Çünkü bunun için bana bundan lazım. Bunu da anca ben o makineden elde edebiliyorum. Şu an o makineyi kullanamıyorum bile. Evet, bunu şu an yapamam ben. O tamamen gözümden kaçmış abi. Neyse, o demir arasında Rus'un, bu da ileride lazım olur bize, kalsın. Bunu maalesef yapamıyoruz. O zaman ben yani elektriğe başlayayım. Ne diyeyim yani. Ona başlarım bari. İkisini de yapmam gerekecek. Bu blaze nasıl yapılıyor? Blaze'den şeyle yapılıyor. Umarım bunları yapabiliriz. Şimdi bunları mecbur yapmak zorundayım çünkü zaten elektriğe bunlarla başlayacağım ben. Şimdi Blaze lazım bize. Şurada vardı. Bunları ben aslında pulverizer yapabiliyorum. Yapamıyorum pardon. Pulverizer değil. Grinder ha. Grinder yapabiliriz. Aynen. Grinder'dan ben bunları dörde çarpabilirim ama şu anlık böyle olsun ve bana bir tane daha lazım. Okey. Bu da kaldı bende ya. Şöyle bunu Energy kristal yap. Tamam mı? Kalsın burada. Ona lazım olabilir bize. Ben ne harcattım ha? Birazcık kum harcattım.
Şuraya koyacaktım. Tamam. Gerisi Block of Coal ve bronz. Bronz bende vardı. Block of Coal'ı da yapabilirim. 3 tane gerekiyordu değil mi? 1, 2, 3. Okey. Bu oldu mu? Olmuş, tamam. Pardon, yanlış tuş. Evet. Steam Boiler'ımızı yapmış olduk. Bunu bir dakika, sen gel abi. Sizler bir gelin ya. Lütfen gelin sizler. Sizleri düzgün bir yere koyacağım çünkü bunları artık büyütmenin zamanı geldi. Sen de gel abi benden. Seni şöyle şuraya koyayım. Bunları da böyle buralara koyarım. Boiler burada duracak. Tamam. Tanklar da önümüzde dursun. Şöyle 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 koyarız tankları da. Tamam. Şimdi Steam Engine yapmam gerekecek. Steam Engine. Bunun için bolca bronz gerekiyor. Copper'ın bitmek üzere. Copper toplamam gerekecek mutlaka. O gezdiğim yerlerde eğer bulabilirsem, birazcık maden falan bulabilirsem toplarım ya copper. Sorun değil. Şey yapacağım bu sefer. Denizlerden ağrı gideceğim. Şurada bronz ama bunların birkaç tanesini ben ve bu kadar da yetmeyecek bize yani. Kaç tane veriyordu? 8 tane mi veriyordu? Kaç tane veriyordu? 8 tane veriyorsa 2 tane yapmaya yeter. Şeyden. Ben bu Empowered'ı sonra yaparım. Şimdi şu bronzlarla bir hallederim. Bunun için biraz daha bronz yaparım. Evet. 2 tane bundan yapmaya yetecek. Güzel olacak. Şimdi bana kaç tane? Bir tane lazım. Diamond'ı bir arayayım abi. Bir tane Diamond'ım bu içeri artık ne yaparım? Diamond bu mod paketinde çok kullanılıyor. Onun için Diamond yapmayın. Diamond bulmayı unutmayın arkadaşlar. Bulamazsanız inanın ve ilerleyemezsiniz bu mod paketinde. Diamond acayip fazla kullanılıyor. Şimdi bunu Sen de gel abi. Diğerleri ingot olarak gelecek. Bir tane daha olacak. Yok, 3 taneymiş. Şimdi arkadaşlar. Ne istiyor bizden bir bakalım. 2 clay, bir tane bütün clay ve bu şeyden istiyor. Bu bir dakika. Bunu nasıl edeceğim ben? Ha, orkide çiçeğinden elde edebiliyorum. Swamp'a gidersem orkide çiçeği bayağı var da. Acaba ben topladım mı? Toplamamışım. O zaman şöyle yaparım. Swamp'a gidelim. Swamp. Swamp nerede bir bakayım ben. Şurada bir swamp var. Yakınlarda, şu tarafta. Şurada yani. Evet, şurada bir swamp var. Oraya doğru gideriz. Evet, geldik. Şöyle. Bunları toplayalım arkadaşlar, değil mi? Bunlar önemli. Orada biraz daha var. Arayacağım çünkü bu dediğim gibi Diamond üretimlerde çok kullanılıyor. Ve Diamond'ın Empowerer hali de daha çok, Empowerer hali de çok kullanılıyor. Onun için yani almaya çalışacağım. Ve ben bir de buraya ne oluyor lan? Mouse <laughs> Neyse. O ne lan? Oğlum köpek balığı sandım sizi lan. Öyle bak böyle dolaşınca köpek balığı sandım. Neyse. Burayı ben bir de bir şöyle yaparım. Ha. Swampland. Waypoint çekeyim ve o waypoint'i kapatmam gerekecek. Kapat, tamam. Okey. Şurada iki tane daha var. Onları da alayım, sonra eve ışınlanayım. Tamam. Evet. Eve ışınlanabilirim. Şimdi dur. Bir tane yetecek değil mi? Bir tane istiyor. Aynen. Şunları bir koyalım abi. Bu Pumpkin'i de yolda buldum arkadaşlar. Belki lazım olur diyerekten. Ama bu yumurta da şeyden çıkmış galiba. Yolda tavuk buldum da tavuktan çıktı herhalde.
Çiçeği at abi ya. Şimdi bir tane bundan, iki tane de bundan aldım mı? Bu arada bunun da bende ne işi var? Bunu da at buraya gitsin. Tamam. Şimdi şöyle arkadaşlar, bunu buraya koyuyorsunuz. Bunları da buraya koyuyorsunuz. Bu şeyi de buraya koyuyorsunuz ve ortaya da Diamond Crystal koyduğunuz zaman böyle bir görüntü sağlıyor size. Ve bu Empowered Diamond Dynamite Crystal oluyor. Şunları alalım. Bunlar bana lazım. Evet. Ve böylece bunu artık üretebilirim. Bu sandviçi bırak. Gördüğünüz gibi ürettim. Da buraya koyalım. Evet. Görev de böylece tamamlandı ve bir magma blok elde ettim. Magma blok ne işime yarayacak lan benim? Buraya koyunca. Neyse bu gelsin abi. Ne var kalsın. Gelsin lazım olur. Şimdi evet. Magma buraya elde ettikten sonra daha fazla ilerleyemiyoruz. Neden? Çünkü bize bundan yapmamızı istiyorlar arkadaşlar. Bunu şu an yapamıyorum ben. Çöl lazım onun için. Yani benim şu an çölü bulmam lazım. O şart. Çöl bulmak şart oldu. Bunlardan biraz ilerleyebilirim. Mesela Crusher yapabilirim. Ha, bir Power Cell'e bakayım. Low orandan. Ben bunu yapabilirim ki. Ha yok, yapamam. Bunu istiyor. Bu zaten daha da zor. O zaman şöyle yaparım arkadaşlar. Ben iki tane daha tank yapacağım buraya. Çünkü bu arkadaş için tank gerekiyor. Onlarla uğraşacağım şimdi. Bu bölüm birazcık şey olacak. Kaktüs işi tamamen aklımdan çıktı çünkü. Kaktüs bulacağımı düşünemiyorum şu an. Ona video arası bulacağım. Bu bölüm böyle olsun. Zaten bayağıdır video gönderemediğim için yaklaşık bir haftadır video gönderemiyorum. Bir önceki bölümde, bir önceki bölüm arası video gönderemiyorum bayağıdır. Onun telafisini yapmaya çalışıyorum. Çünkü bir haftadır ben evde değildim. Başka yerdeydim. Daha doğrusu 3 gündür başka yerdeydim. Ama video hazırlama falan epey bir zaman oluyor abi. Şimdi Demir de koyarım çünkü iki tane gear yapmam lazım benim. Şimdi benim hem lav almam lazım. Hem de iki tank iki tank. İki tank lav almam lazım benim. Konuşamadım lan. Bir de bir tank da su almam lazım. Su kolay aranır. Şu makinenin düzgün çalışması için. Şimdi onun için o tankları yapıyorum. Bir tank lav, bir tank da su koyacağım buna. Bir de burada da bir tank var. Bunun içine de doldurmam lazım lavı. Onun için lav biraz fazla harcayacağız diyor. <laughs> Şimdi buraları normalde kesmiyorum biraz uzasın diye. Normalde keserdim. İşimiz yok çünkü arkadaşlar. Benim kaktüs bulmadan ben şu an gelişemem. Advanced Tank yapabilirim. O da Steel Plate istiyor. Steel Plate için de yine bu arkadaşlar ne istiyor? Yani ben şu an gelişemem. Hadi dur şunu düzelteyim abi. Yani kaktüs bulmadan ben anladığım kadarıyla gelişemiyorum arkadaşlar. Onu anlamış olduk. Kaktüs bulmam lazım. Şimdi bana normal tank lazım. Normal tank lazım. Diğeri cam istiyor değil mi? Var mı başka çubuk? Yok mu? Lan koysana abi, niye koymadın? Heh. İki tane yap abi bundan. Güzel. Şu camlar dışına dursun. Sonra tanklarımızı yapacağız. Bir bakayım ben şunun içine bir dakika. İki kova. Bir kova doldur abi içine. Tamam. Sen de gel benimle. Şimdi senin içine biz dolduracağız lavla. Buraya da çünkü bir lav lazım. Ve bir de buraya da bir su lazım.
Okey. Şimdi bir bakayım bir dakika. Lav bölümüne gideceğim. Şurada biraz lav var. Onun dışında daha bir sürü yerde lav vardı ben gördüğüm kadarıyla. Bakın şurada da biraz var. Öncelikle şuradakini bitirelim, sonra oradakini bitiririz. Şu tarafa doğru gideceğiz yani. Ama öncelikle bir yatmamız lazım. Aç abi şunu, şeyler açmıyor ya bazen. Bunu koy abi buraya. Bunu da koy hatta. Bu şeyin bende ne işi var ya? Koy bunu da buraya. Şöyle bir çantam düzenlesin ha. Aynen. Yemeğim var zaten. Yatıyor ve oradaki lava doğru gidelim yavaş yavaş. Kaydediyor, güzel. Şimdi oraya gidelim. Bir sonraki bölüm arasında ben çöl bulup kaktüs bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü kaktüs bulmadan ben şu an ilerleyemiyorum. Ve o şart. Kaktüs bulmaya çalışacağım bir sonraki bölüm. Yani bir sonraki bölüm kaktüs bulmuş olarak geleceğim sizlerle. Şurada bizim lavımız olacak. Gidelim oraya. Merhaba kardeş. Evet. Geldik. Buradan biraz lav almıştım ben. Sizden, hatta sizin karşınızda aldım diye hatırlıyorum ben. Eyvah. Evet, bayağı bir. Neyse, toprakları al bari. Topraklar lazım olur. Bu lav akmıyor değil mi? İyi, tamam, güzel akmasın. Şimdi bunun içinde lav var. Bu lavı bir tamamen dolduralım biz. Şöyle heh. Eyvah. Abi yanma ya. Su var. Yoksa öleceğim. Canım, triple canımı biraz azalttı. Bununla beraber ölürüm ben. Ha, bitmiş bu. Tamam. Sen gel abi. Şimdi buna lav dolduracağım. Buna da lav dolduracağım. Bu EFAP için üretimlerde bazen lav gerekiyor. Biz şimdiden dolduralım. İleride belki sorun çıkar.
Ya dur şunu ar. Allah Allah. Yarım saattir bir şey aramadın. Söyler misin? Ha, teşekkür ederim. Bu da daha bitti. Az kaldı yani. Benim tank doldurur mu ki bunu? Benim tank doldu arkadaşlar. Şuraya koy abi bunu. Tamam. Bir sonraki geldiğimde bu da büyük ihtimalle bitmiş olacak ya. Şunu ye abi, yeter. Şunu biraz çoğalsın. Sen de gel abi benimle. Tamam. Eve doğru giderim artık. Hatta eve ışınlanırım ya. Eve doğru gidiyorsan. Bu tank. Ha tamam. Bu da. Buraya koy. Hatta bunu da abi bunun içine onu üstüne koymak istiyorum ben ya. Bunu önümü kesen kimse olmasın burada. Heh, böyle rahatça kullanabileyim ben bunu. Bunun içinde ne var? Lav mı var? Bu lav buraya ait. Bunun içinde de şimdi su olacak. Şöyle kalsın. Bunun içinde şimdi birazdan su olacak. Hatta şimdi olacak. Water yazıyor, evet. Bu şeyi niye yapıyorum arkadaşlar? Su öncelikle bize buhar için lazım olacak. EFAP'ta üretimlerde bazen buhar kullanılıyor. Göstereceğim şimdi birazdan. Şunu yaparken de galiba bir bakayım ben öncelikle. Bunu yaparken bizden gördüğünüz gibi steam istiyor. Yani buhar. Bu buharı da bu arkadaş, bu şu iki arkadaş suyu arıp buhara dönüştürecek ve buradan bize EFAP diyorum. Refined yapabilecek. Böyle yani. Evet, bu videodan buraya da arkadaşlar. Bayağı bir madenimiz var. Bu videodan buraya da arkadaşlar. Dediğim gibi geliştirmem için bana kaktüs lazım ve benim bu şu an benim hiç kaktüs bulacak zamanım yok. Bir şekilde kaktüs bulacağım. Sen gel abi bana dur. Sen benimle gel. Gel sen benimle de. Sen Ender incisi verirsen bana çok lazım olursun. Bir de iyi bir kılıç yapayım da bunlara karşı daha da iyi olayım ya.
Güzel, çok güzel. Çünkü bunların hasarı fazla. Bende bir de bir tek demir bot var. Başka bir şey yok bende. Hasarı fazla ama bir tek demir bot var. <clears throat> Aa, hiç Ender Pearl toplamış mıyım ben? Şurada var mı? Ana, benim ilk Ender Pearl toplayışım bu. Oğlum bu Ender Pearl çok lazım oluyor. Benim niye ben sürekli toplamıyorsam mı? Ya da topladım da daha yeni çıkıyor herhalde. Burada nasıl yükseltmem gerektiğini size göstereceğim. Şu anda videoyu kapatmak zorundayım. Videoya like atmayı, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.